Doğruyu söyle. En ağır brain rot'un ağırlığı ne kadar? Söylesene.
Bu Mumio Rapito tam yüz on pound.
yüz on Robux kazandın. İnanılmaz.
Yani beyin çürüklüğüm ne kadar ağırsa o kadar Robux kazanırım, öyle mi?
Aynen öyle.
Bir planım var sanırım.
Şuraya bak. En ağır brain rot'un kaç kilo? Söylesene.
Sigma çocuk Dexter'dan sonra ikinci en iyi.
Bu çocuk kaç kilo?
Tam yüz seksen pound. İnanılır gibi değil.
Al bu yüz seksen Robux'u.
Robux'una ihtiyacım yok. Kel dostum.
Bir daha sormayacağım. Beyin çürüğün kaç kilo çekiyor?
O Dexter'in kuzeni.
Ne?
Her köpek balığı bir şekilde balinayla akraba derler. En ağır beynim iki yüz altmış dört pound ağırlığında. Tralalero tralala.
Al bu iki yüz altmış dört Robux'u hediye olarak.
Bu birkaç Gucci çanta almaya yeter.
Bir adım daha atma. En ağır beyin çürüğüm ne kadar ağırlıkta?
Hesaplarıma göre en ağır beyin çürüğüm üç yüz otuz pound ağırlığında ve...
Doğruyu söyle.
Bacon?
Bana da sor Kel.
Neden en ağır beyin çürümeni sormalıyım ki?
Çünkü bir kanal üyesi oldum. Özel emojilerle en ağır beyin çürüğünü keşfettim. Kara çilekli fil iki bin pound ağırlığında.
Bacon'ın iki bin Robux'u hak ettiğini düşünüyorsanız beğenin.